Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Kutudan ne çıkarsa bölümüne tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ olun. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüzde bir kutu var önceki gibi. Ee, bunda da arkadaşlar altı tane cezamız var. Yani ceza değil, yapacaklarımız var arkadaşlar. Arkasında da cezalar var. Ee, bunları yapacağız. O zaman ilk başta kimi seçelim?
Ben. Ben. Önceden İrem başlamıştı. Oradan başlamıştı. Şimdi ben de. Ben çekeceğim.
Tamam.
Çektim. yirmi saniye içinde. Evet arkadaşlar. yirmi saniye içerisinde saklanan nesneyi bul.
Saklanan nesneyi bul. Yani arkadaşlar ilk şimdi Yunus Emre başka bir odaya gidecek arkadaşlar. Ee, ben, İrem, Ahmet ve biz bir nesne saklayacağız arkadaşlar. Nasıl şey yapacaksın ama?
yirmi saniye içinde de ben o nesneyi bulamazsam cezayı yapacağım arkadaşlar. Cezayı yiyeceğim.
Evet. O zaman
Yani ama
Şimdi hemen geçelim.
geçelim. Evet arkadaşlar, saklayacağımız nesneyi ilk öncelikle zaten bunu yapacaktık arkadaşlar. Ve ilk saklayacağımız nesne bant. Koli bandı. Evet arkadaşlar, şimdi Yunus Emre dışarıya çıkar.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Arkadaşlar evet, bandı nereye saklayalım? Tabii ki de dolap içi. Evet. Evet arkadaşlar, sakladım nesneyi şimdi. Şimdi Yunus Emre'yi çağırmaya gidelim.
hadi bakalım.
Geldim arkadaşlar. Şimdi bandı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. yirmi saniye içinde.
Ben de içimden sözü tutacağım.
O zaman kronometre tutalım.
Ben de
üç, iki, bir. Başla.
Soğuk sıcak falan değil.
soğuk.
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 Sıcak sıcak.
Hı, soğuk.
Soğuk.
Son on saniye.
Sıcak sıcak. Hadi. Bulabilirsin.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. sıfır, sıfır.
Neredeydi?
Gelin gösterelim. Ya da boşver. Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi bant buradaydı.
Pislik bant. Bir de arkadaşlar aynı renk gibi yere saklamışlar arkadaşlar. Battaniye görmüyor musunuz?
Hadi o zaman ikinci evet
Cezaya başlayalım.
Cezaya geçelim.
ceza. Cezamız neydi bu arada? Hatırlatır mısın?
Limon yiyecektik.
Evet. Limon ye.
Şimdi hemen Evet arkadaşlar, cezayı da getirdik. Limon gördüğünüz gibi kabuklu kabuklu. Üf. Hadi yala bakalım, yala yala yala.
Hayır.
Hadi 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 biraz daha hadi. Hadi ha gayret. Biraz daha, tamam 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 tamam. Tamam. Öleceksin şimdi. Tamam.
Kıpkırmızı oldu.
Şimdi ikinci etabımıza geçelim.
Ben dedi ikimiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yunus Emre cezası yedi ve ikinci etaptayız arkadaşlar. İkincisi, ikinci olan da benim. Seçiyorum.
Benim ya ya.
Heh. Biz hariç birini kızdır. Kimi kızdırabilirim? Heh, buldum.
Kime?
O zaman başlayalım.
Sen böyle yapıyorsun zaten ben sinirlenmeye yer arıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızdıracağımız kişiyi bulduk arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Yahya.
E, ne oldu?
Ya. Lan oğlum. Oğlum tamam tamam abartma. <laughs> Bak kafanı kıracağım ha. Seviyor mu? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bin bir çeşte girdin ya.
Amaç.
Amacın ne?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızdırdık. Cezamızı <laughs> yemiyoruz. Şimdi üçüncü etaba geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi üçüncü etabımıza geldik arkadaşlar. Güzel kızdırdım. Ee, şimdi Ahmet ilk karıştır.
Hemen hemen hemen.
Evet. Okuyayım istiyorsan.
Ben okuyacağım.
Herkes kendi cezasını okumalı.
Hızlı hızlı.
Amuda kalk üç saniye.
üç saniyede amuda kalkacak arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Nereye geldik? Zaten yine aynı dostuz. Evet şimdi Ahmet. Şöyle havadan tutalım. Hadi Ahmet yap.
bir, iki, üç.
bir, iki,
Yaptı arkadaşlar.
üç saniyeydi arkadaşlar.
Tam üç saniye yaptı.
Tam üç saniye oldu. Tam üç saniye. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü etaba geçelim.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet de e, dört, üçüncü etaptaki amuda kalkma şeyini yaptı arkadaşlar. Şimdi sıra İrem'de.
Okuyayım ben arkadaşlar.
Ben okuyacağım.
Hayır o okusun ya.
Hemen oku hemen.
Ağzını aç. On kere ip atla. Kendi cezam
on kere ip attı arkadaşlar.
Hemen.
Gördüğünüz gibi hiç hile yok. Hile ne olacak?
Hemen getirelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi İrem de ipini aldı ve hazır dur. Dur kaç tane sektirecektin?
on.
on. Evet arkadaşlar, şimdi İrem'e bakıyoruz. Bir. Sektiremedi. Yani cezamız neydi arkadaşlar?
Bunu. Ceza okurum. Ağzına limon sık. Böyle mi okuyorsunuz? Böyle mi? Ağzına limon sık işte arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen limon da burada. Şimdi.
Sana alev alev yansın, alev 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 yansın. Ben kendim Abi siz ne sıkıyorsunuz?
Hayır hayır ben ben. Hayır ya. Tamam ben sıkacağım. Arkadaşlar.
Çok fazla çok fazla.
Aa, tamam tamam tamam. Bu kadar yeter. Arkadaşlar beşinci etabımıza geçelim. Arkadaşlar ee, bizim şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu e, kutuda ne çıkarsa şeyimiz altıydı arkadaşlar. Biz bunu beşe indirdik arkadaşlar. Video kısa olması için arkadaşlar. Hep video istiyorsunuz. Evet e, arkadaşlar e, bu serinin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar sol tarafta e, bir önceki e, kutudan ne çıkarsa var arkadaşlar. Sağda da e, tabaktan ne çıkarsa videomuz var. Onları e, izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.